Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Muhterem kardeşlerim. Yine bu sohbetimizde Musa Topbaş Kuddise Sırruh Üstadımızın kaleme almış oldukları Sultan ul Arifin Eşşeyh Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sırruh Hazretlerinin hayat ve hatıratının 8. bölümü, yani son bölümünü inşallah kitabı bu bölümde bitirmeye çalışacağız. Rabbimizin izniyle inşallah Rahman. Muhterem Üstazım Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sırruh Hazretleri 25 sene içinde bir defa olsun şunu şöyle yapaydınız, hata ettiniz gibi kelamlarla muhataplarını mahcup etmemiştir. Bu uzun müddet içinde kendilerinden en ufak bir ter kokusu duyulmamıştır. Haccın en izdihamlı, herkesin buram buram terledikleri zamanlarda dahi bu uzun müddet zarfında bir defa olsun esnedikleri, sümkürdükleri, geğirdikleri Allah'ın izniyle olmamıştır. Bu uzun zaman içinde, yani bu 25 sene içinde bir defa olsun söz verdikleri saatte ve mekanda hazır bulunmamaları, Allah'ın izniyle geciktikleri görülmemiştir. Bu uzun müddet içinde daimi iki deniz dizleri üzerine oturmuşlar, bağdaş dahi kurmamışlardır. Burada Musa Topbaş Üstadımız bu uzun sene dedi, kendilerine 25 sene hizmet etmişler. Yani bu 25 sene zarfında bunlara şahit olmuşlar elhamdülillah. Bu uzun müddet içinde en yorgun oldukları yolculuklarında bile namazlarını ayakta huşu içinde eda etmişlerdir. Cenab-ı Hakk'ın izniyle son hastalıkları müstesna. Bu uzun müddet içinde tek bir ferdin aleyhinde konuştuğu, gıybet yaptığı görülmemiştir. Bu uzun müddet içinde sıhhatinden şikayet ettiği görülmemiştir. Hatta gözleri görmez olduğu halde gözlerim görmez bile dememiştir. Bunu yakınları, yani Musa Topbaş Üstadımız fark etmişler ve kendilerine ameliyat ettirmişlerdir elhamdülillah. Çarşambalı Ali Haydar Efendi Kuddise Sırruh. Yine sevdiklerinin dilinden, tanıyanların dilinden hatıralara devam edelim inşallah. Çarşambalı Ali Haydar Efendi Kuddise Sırruh.
Alim Fazıl Kamil Zülcenaheyn her türlü meziyetlerin sahipti. Yani Zülcenaheyn derken hem şeriat hem de tarikat ilimlerine vakıftı. Nakşi silsilesi aliyesinde meşayihlerindendi. 1961 miladi senesinde irtihali dar beka eylemişler, yani vefat etmişler Ali Haydar Efendi ve şehitlik mezarlığında defnedilmişlerdir. Muhterem Üstad Hazretlerine karşı daima şu hitapta bulunurlardı. Manevi dereceni gizle bakalım. Öldüğünde cenaze namazı muhakkak sen kıldıracaksın. Ya Ali Haydar Efendi ki bugün bildiğimiz Mahmut Usta Osmanoğulları'nın, yani Cübbeli Ahmet Hoca'nın Şeyhi Mahmut Usta Mahmut Efendi Hazretleri'nin şeyhi olmuş oluyor. Şöyle buyurmuşlar: manevi derecesini gizle bakalım. Öldüğümde cenaze namazı muhakkak sen kıldıracaksın. Bir defa Üstad Hazretleri uzun bir yolculuğa çıkmışlardı. Buna pek üzen Ali Haydar Kuddise ya benim cenaze namazımı kim kıldıracak? Keşke bu yolculuklarında yerlerine birisini tayin etselerdi de namazımı o kimse, yani Mahmud Sami Kuddise Üstazımız kıldırsaydı buyurmuşlardı. Bu sözler üstazın ne kadar samimiyetle bağlı ve hürmetkar olduğunu göstermektedir. Filvaki vefatlarında Mahmud Sami Hazretlerinin imamete geçmek adetleri olmadığı halde imamete geçip kesif bir cemaata, yani çok kalabalık bir cemaata cenaze namazını kıldırmayı kabullenmişlerdir. Yani Mahmud Sami Ramazan Üstazımızın cenaze namazı kıldırdığı pek görülmediği halde bu Çarşambalı Ali Haydar Efendi'ye cenaze namazını kıldırmışlardır. Safranbolu Hacı Nur Efendi Kuddise El Esad Erbil Hazretleri'nin kıdemli hülefasından olup gayet zarif ve nazik bir zattı. Sarıyer'de otururlardı. Takriben 1967 senelerinde irtihali dar beka eylemişler, yani vefat etmişler ve Sarıyer mezarlığına defnedilmişlerdir. Muhterem Üstad Hazretleri kıdemli hulefa olması bakımından bayramlarda en evvel kendisini ziyaret ederlerdi. Ziyarete gidenlere ilk suali benim melek sıfat Sami Efendi'den ne haber getirdiniz olurdu. Mahir İz rahmetullahi aleyh. Edip, şair, mütefekkir Mehmet Akif merhum hayranlarından telif eserleri mevcuttur. İlk devirlerinde tasavvufa karşı olanlardan idi. Mahmud Sami Kuddise sohbetlerinde bulunduktan sonra eski görüş ve fikrinden tamamen dönmüş, Hakikati layıkıyla anladığı için seyr-i sülûk yoluna ihtiyacını benliğinde hissetmiş, kurtuluş ve rahatlığı muhterem üstadın eteklerine yapışmakta bulmuş ve hak erenlere yoluna ispat-ı vücut etmişlerdir, katılmışlardır. Sözleri o Hazreti Sami'dir. Bir devri saltanattan beri neler gördük neler, fakat böylesine tevafuk etmedik. Yavuz Sultan Selim Han, padişah-ı alem olmak bir kuru kavga imiş, bir veliye bende olmak cümleden âlâ imiş buyurmuşlardır. Esat Erbili Kuddise Sirruh Divanı'nda varlıkta piri kamile taş olsa dil yumuşağı olur, Firavun ise nefsin yakın bir murdan alça olur. Yani oldunsa vakıf aczine edna amel bir dağ olur, çürüklerin de hep sağ olur, zehrin kamu bal yağ olur, dağlar yemişi bağ olur, cümle cihan bostan sana. Burada zikredilmemiş ama Mahir İz'in Sami Efendi Üstadımıza intisabı bir rüya yoluyla olur. Mahir İz Efendi rüyasında Yunus Emre Hazretlerini görür. Yunus Emre Hazretleri kendisine, ey Mahir Efendi, şimdiye kadar üniversitelerde tasavvuf dersi verdin, bunu teorik olarak anlattın. Fakat Erenköy'de Mahmud Sami Ramazanoğlu Üstaz'a intisap et de tasavvufu gerçek olarak yaşa buyurmuşlar. Mahir İz Efendi ağlayarak Sami Efendi Hazretlerini ziyaret etmişler ve kendisine intisap etmişlerdir. Bunu Facebook'ta defalarca paylaşmıştık elhamdülillah. Bayındırlı Hafız Mustafa Efendi, Reis-i Kurra idi. Her hatta hareketi Kur'an ahlak ve adabına uygundu. Mütevazi, alçak gönüllü, yaşlı olmasına rağmen güler yüzlü ve tatlı dilli, büyük küçük herkese hizmet ederdi. Bekir Haki Efendi gibi ilmiye sınıfı kendisini çok takdir ederler, severler ve hürmet gösterirlerdi. Üstad Hazretlerine karşı derin sevgisi, teslimiyeti vardı. Bayramda muhterem Üstaz ve Üstaz bu zatı ziyaret ederdi. Bu ziyaretten çok memnun ve mütehassıs olur, sevincinden deli divaneye döner ve Üstaz Hazretlerine hitaben heyecanlı heyecanlı kafesteki kuşun feryadı gibi huz biyedi, huz biyedi, aman efendim elimden tutunuz, aman efendim elimden tutunuz diye kendisine hakim olamaz, mükerren feryat derecesine yalvarırdı. Şimdi burada Sami Efendi Üstadımız ilmiye sınıfına bayramlarda ziyaret ederlermiş. Bu demektir ki bu ilmiye sınıfı kendisinden üstün. Hayır, kendisinden üstün değildi. Ama Üstad, Sami Efendi Üstadımız edebinden dolayı Onları ziyaret ederdi. Molla Ramazan el-Buti Selamahullah Şam-ı Şerif'te Ekrat Mahallesi'nde ikamet ederler. İlmini, kemal ve faziletini bütün Şam halkı takdir eder ve hürmet gösterirler. Halen hayattadır. Selahiyetli kimseler tarafından Şam'ın kutbu olduğu söylenmektedir. Tabi bu kitap yazıldığında belki hayattaydı, sonradan vefat etmiş olabilir. Hem zahir ilmine vukufiyeti vardır, hem de batın ilmine hemen hemen her sene hacca gelirler. Beytullah'ın Altınoluk tarafında bulunurlar. Namazlarını orada eda ederlerdi. Manevi dereceleri yüksek olmasına rağmen yüksek tevazularından ötürü daima Üstad Hazretleri'nin 3-5 saf gerisinde otururlar. Hal dili ile muhterem Üstad Hazretlerine karşı azami derecede hürmet gösterilmesi gerektiğini ima ederlerdi. Üstad Hazretleri her Şam'a uğradıklarında muhakkak kendilerini ziyaret ederlerdi. Baha Kitapçı İzmir'in ünlü cildiye mütehassısı yani doktorlarından idi. Ufak cüsseli gayet sevimli bir hali vardı. Dünya çapında şöhrete haizdi. Yani doktorluğunda, mesleğinde dünya çapında şöhrete haizdi. Aynı zamanda kendisi Kadiri Şeyhi idi. Aynı zamanda Baha Efendi hem dünya çapında bir doktor hem de bir Kadiri Şeyhi idi. Amerika'da yapılan tıbbi toplantı için sık sık kendisine bilet temin ederek davet ederler. Onunla fikirlerini alırlardı. Yani sık sık Amerika'ya konferans ve seminer vermeye giderlerdi. Takriben 1962-63 senelerinde Muhterem Üstad Hazretleri İzmir'de bir ahbabın evinde misafir idi. Sohbetler birbirini takip ediyor. İzmir'in şöhretli maneviyatı susamış şahısları bu musahabelerden yani sohbetlerden istifade etmek için adeta sıra bekliyorlardı. Doktor Baha Bey de bu ulvi toplantılara devam ediyordu. 3-5 arkadaşıyla beraber geliyor, can kulağı yani bütün varlığıyla sohbetlerdeki ince manalara dalıyor, kendinden geçiyordu. En sonunda hakiki bir mürşid-i kamilin eteğine yapışmak ve teslim olmaktan başka bir çareyi necat yani bir kurtuluş çaresi olmadığını anladı. Halbuki kendisine şeyhi tarafından icazet verilmiş halifelik vazifesini deruhte ediyordu. Hatta bir hayli de kendisinden ders alanlar olmuştu ama kendisi bu halinden tatminkar değildi. Keşfi açıldı, basarı basirete dönüştü. Hakikati iyice anladı. Kendisine tabi olanları Üstad Hazretlerinin kemaline, hakiki mürşit kamil olduğuna ikna etti. Hep beraber bu hakiki manevi yolu tercih ettiler. Yani keşfi açılınca kendisine tabi olan müritlerini Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Üstadımıza yönlendirdi ve Sami Efendi Üstadımızdan hepsine ders aldırdı.
Ne büyüklük. Oysa Çarşambalı Ali Haydar Efendi de müritlerini Sami Efendi Üstazımıza emanet etmişti. Müritlerinin Sami Efendi Üstadımdan ders almalarını tavsiye etmişti. Buna ne derece uyuldu? Fazla uyulmadı. Bu hakka dönüşle Cenab-ı Hakk'ın nusreti, Efendi Hazretleri'nin himmeti, kendisinin de ihlas ve hüsnü zannı samimiyeti sebebiyledir. Yine Ali Haydar Efendi'nin tavsiyesiyle Bandırmalı Tatçıcı Ali Efendi de Sami Efendi Üstadımıza intisap etmişlerdir. Bu emre uymuşlardır. Bandırmalı Tatlıcı Ali Efendi, mekanı cennet olsun inşallah. Bir zaman yine Bağ kitapçının hatıralarına devam edelim inşallah. Bir Ramazan günü takriben 1972 senelerinde idi. Üstazı sevenlerden birisi geniş olan evinde takriben 70-80 kişilik bir iftar sofrası hazırlamış. Vakti değerlendirmek için bir de sohbet yapılmıştı. Akşama tahminen yarım saat kalmıştı. Sohbetin en heyecanlı yerinde Doktor Baha Bey kendine hakim olamayarak ayağa fırladı. Allahu Alem Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerine ait bir menakıptan bahsediliyordu. Doktor Baha Efendi Sami Efendimize dönerek sen zamanın Abdülkadir Geylani'si değil misin diye birkaç defa bağırdı. Sami Efendimiz'e hitaben Doktor Baha Efendi sen zamanın Abdülkadir Geylani'si değil misin diye birkaç kere bağırdı. Ortalığı bir sessizlik almıştı. Kimsenin konuşmaya mecali kalmamıştı. Bu hadise üzerine muhterem Üstad Hazretleri ellerindeki defterine yüzlerine kapadılar. Öylece kaldılar. Ne edepli bir sultan. Ya bu hadise üzerine Sami Efendi Hazretleri elindeki kitabı utancından dolayı, edebinden dolayı yüzlerini kapadılar ve dakikalarca öylece sessizce kaldılar. Çünkü la deseler, hayır deseler manevi bakımdan sakıncalıydı. Ya yalan söylemiş olacaklardı. Evet deseler de o mahfiyet tevazu bakımından noksanlık olurdu. Bir müddet sükuttan sonra sohbete devam edildi. Bir akşam oldu. İftar açıldıktan sonra akşam yemeği yenildi. Biraz istirahatten sonra teravih namazı vakti yaklaştığı için herkes evlerine, camilere döndüler. O sene devlethanenin zemin katında hatimle teravih namazı kılınmaktaydı. Yani Erenköy'deki Sami Efendi Üstazımızın Güllü Köşkü'nde Zemin katında teravih namazı kılınmaktaydı. Cemaat arasında Doktor Baha Bey de vardı. Namazını mütakip Üstad Hazretleri istirahatlerine çekilirler ve kimseyi kabul etmezlerdi. Buna rağmen Baha Bey heyecanı teskin edememişti. Üstazı takip etti. Her ne kadar bu saatte rahatsız etmesi su edep olduğu kendisine söylendi ise de onun kulağına hiçbir söz gitmiyordu. İsrarla takip etmişti. Yukarı çıktıklarında şeyhinin eteklerine kapanıyor, büyük vecd ve hüzünle ne olur artık bugün seyri sülûkümü tamamlattır diye ısrarla uzun müddet yalvarmış ve nasıl bir tecelli zuhur ettiyse bilemeyiz. Belki de arzu tahakkuk etmiş ve büyük bir huzur ve neşe içinde vedalaşmıştı. Aynı gece İzmir'e döndüklerinde bir trafik kazası neticesinde ruhunu Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerine teslim etmişlerdi. Bu da çok ilginç bir kader ilahi, takdiri ilahi. Aynı gece yani seyri sülûkü tamamlanıyor. Sami Efendimizin teveccühlerine medar oluyorlar. Aynı gece İzmir'e döndüklerinde bir trafik kazası neticesinde ruhunu Allahu Teala'ya teslim ediyorlar. İzmirli Doktor Baha Kitapçı Efendi, mekanı cennet olsun inşallah. Ahmedül Mellah Efendi'nin dayısı. Yani Ahmedül Mellah Efendi'nin bir dayısı varmış. Ondan bahsediliyor. Tahminen 1967 yahut 1968 senelerindeydi. Şam'da Şam Müftüsü Ahmet Guffar Efendi'nin Ahmedül Mellah namında bir damadı vardı. Bu Ahmedül Mellah Efendi Şam'daymış. Ahmedül Mellah namında bir damadı vardı. Evvelce muhterem üstazdan manevi ders almışlardı. Yakın bir dostumuz hac dönüşü Şam'a uğrayarak kendilerini ziyaret etmişti. Efendimiz'den almış olduğu selayet üzerine onunla dersleri hakkında müzakere ettiklerinde derslerinde gevşeklik ve ihmal gösterdiğine şahit oluyor ve üzülüyor Sami Efendi Üstazımız. Yeğeninin bu ihmalinden haberdar olan Ahmet Mellah'ın dayısı keşfi açık celalli bir şahıstı. Gadaplı öfkeli bir halde yeğenine çıkışıyor. Sen öyle bir Allah dostun vermiş olduğu mühim evradı nasıl olur da ihmal edersin? Ben geçen hac mevsiminde Beytullah'ı temaşa ederken büyükçe bir top cesametinde görünüşünde bir nurun ağır ağır Beytullah'ı tavaf ettiğini müşahede ettim. Yani büyükçe bir top şeklinde bir nurun Beytullah'ı tavaf ettiğini gördüm. Yani bu büyükçe bir top şeklindeki Zat-ı Muhterem Sami Efendi Üstadımızdı. Bu nurun altında bir Allah dostunun olduğunu tahmin ederek tavaf mahiyetine yaklaştım. Bir de gördüm ki bu nurun altında bedenen zayıf, Nahif ve nazik fakat gayet mehabetli, muhabbetli bir şahsın vakar ve huşu içinde refikleri ortasında tavaf ettiğini gördüm ve soruşturdum. O gördüğüm güzelliğini tarif edemeyeceğim şahsın kibar ehlullah'tan Adanalı Sultan ul Arifin Mahmud Sami Ramazan Hazretleri olduğunu öğrendim diyerek yeğenini intibaha yani gafletten uyanmaya davet etmiştir. Yukarıda Sami Efendimiz dedik ama aslında yeğeninin derslerini çekmediğini bu zat müşahede yoluyla tespit etmiş ve durumu Sami Efendi Üstadımıza bildirmişler ve sonra derslerine devam etmiş elhamdülillah. Muhammed Haccar Selimahullah Halepli, bu da Şamlı, alim zahid maneviyat ehli üç oğlunu birden şehit etmişlerdi. Medine-i Münevvere'de mücavir her görüşümüzde şu aşağıdaki sözü tekrar ederler. O kadar manevi meclislerde bulundum. Mahmud Sami Efendi Halep'e uğradıklarını bir hatmi hacı yaptırmıştı. Ben de bulunmuşum. Bir daha o kadar tesirli ve huşulu toplantı göremedim. Bu Muhammed Haccar Sellemahullah. Burada aslında çok önemli bir mevzudan bahsediliyor. Yani Şam-ı Şerif'te Sami Efendi Üstazımız hatmi hacı yaptırıyor. Yani Sami Efendi Üstazımız yani sesli cehri zikirle hatmi hacı yaptırıyor. Yani yolumuzda cehri zikir var mıdır diye bazı kardeşlerimiz tereddüt ediyorlar. Hatmi haceler cehri zikirle yapılır. Sami Efendi Üstadımız burada cehri zikirle hatmi hacı yaptırmış Şam-ı Şerif'te ve o Şam eşrafı, Şam halkı o zamana kadar o kadar feyizli, bereketli, muhteşem bir hatmi hace görmemişler. Elhamdülillah Rabbimiz bizlere de nasip etsin inşallah. Muhammed Harrani manevi vazifelerden de aslen Urfalı olup Şam, Urfa ve Bursa'da herkes tarafından tanınırdı. Keşfi açıktı. Sorulan cevaplarını kolaylıkla verirdi. Kendisi manevi halini gizlemek için bazen lüzumsuz kelimeler sarf ederdi. Ziyaretçilerle senli benli konuştuğu halde muhterem Üstad Hazretleri'nin huzurlarında edebe dikkat ederlerdi. Siz temkin ehlisiniz. Halbuki bizler telvin ehliyiz. Sami Efendi Üstadımıza siz temkin ehlisiniz. Halbuki bizler telvin ehliyiz. Sizin müstakar bir makamınız var. Bizler ise öyle olamayız derdi. İstanbul'da vefat etmişler. Mezarı Eyüp Sultan kabristanındadır. Takriben 1965 senelerinde Şam-ı Şerif'te hacca giden bir topluluğa şu sözleri söylemişlerdir.
Siz Sami Efendi'yi bilirsiniz, ben arzı tanırım. Şarka, garba, kuzeye, güneye bakıyorum. Bu üstaz gibi Muhammediyül Meşrep bir veliyi, agahı dil kimseyi göremiyorum. Bu zat asırlardır, asırlar içinde ender görülen bir zatı âliyi kadirdir, kıymetini biliniz. Burada sohbetimizi bitirelim inşallah. Gerçi tamamlayacağız demiştik ama fakat yetişmeyecek, biraz uzun olacak. Bu kitabın sonunu inşallah önümüzdeki sohbete bırakalım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat. Amin. Sadakallahu.